Düşman Başına Final bölümünde neler olacak? Düşman Başına Final ne zaman? Düşman Başına dizisi Riya'nın ölümünü hesaba katılmazsa mutlu sonla bitecek gibi görünüyor. Düşman Başına dizisinin Ocak ayında final yapması öngörülüyor. O güne kadar dizide neler değişecek? Ve Yom Nimi aşkında neler yaşanacak? Preeti ve Nandu'yu nasıl bir son bekliyor? Rani, Amit'ten beklediği ilgiyi bulabilecek mi? Vyom öldü. Nimi eve geri döndü. Sujeev, Pari ve Vyom'un bir ilişkisi olduğunu öğrenip Vyom'u öldürecek. Pari ve Nimi eve geri dönecek. Eve dönen Nimi'yi Preeti'nin huysuzlukları bekliyor olacak. Pari, Preeti'yi kendi tarafına çekip miras kavgası yaşatacak. Preeti'nin sazan sarmalı aşkı. Preeti her zaman Nandu'dan nefret edecek. Her yerde ailesinin onu zorla Nandu'yla evlendirdiğinden bahsedecek. Preeti kendini yakmaya çalışarak Nandu'dan boşanmak isteyecek. Nandu intikam almak için yeni bir kılığa bürünüp Preeti'yi kendine aşık edecek. Preeti her şeyden habersiz yeniden Nandu'yla evlenecek. Sırıtan yüz Riya doğum yaparken ölüyor. Shanti ile onca mücadelesinden sonra Riya doğum yaparken diziye veda edecek. Evdekiler Riya'nın kızını büyütecek. Amit ve Rani aşkı gerçekleşti. Rani Golu adında bir adamla evlenmek üzeredir. Amit de Aarti ile evlenecektir. Amit kendi düğününü terk edip Rani'yi sevdiğini söyleyecek. Shayvam yeniden evlenir. Amit'in düğünde bırakıp gittiği kızla Shayvam evlenecek. Sarla diziden ayrıldı. Sarla'nın diziden Kuruşka Desai yani başrol oyuncusu Shanti yüzünden diziden ayrıldığı söyleniyor. Shanti salıncağı Kuşya'ya devreder. Dizinin final bölümünde Shanti salıncağı Kuşya'ya vereceğini söyler. Kuşya salıncağa oturur. Nimi'yi de Golu'yla evlendireceklerini söyler. Dizi mutlu ifadelerle son bulur.